Merhaba sevgili arkadaşlar. Özellikle benim öğrencilerim. Hepinize merhabalar. Bu dersimizde ne yapacağız? Jupyter Notebook'u Windows işletim sistemimize kuracağız. Peki. Hocanız elinizden gelen her şeyi yapmanız için size yardımcı olmaya devam ediyor. Peki. İlk önce ne yapalım? Jupyter eskiden Jupyter Notebook olarak yayındaydı. Bu klasikti. Hatta Anaconda üzerinde çokça bunu indirip kurmuşsunuzdur. Buna artık gerek yok. En azından bilmiyorsanız, yeni karşılaştıysanız Anaconda üzerinde Jupyter Notebook'u kurabiliyorsunuz. Hatta orada bir sürü kütüphanesi falan, onları da dahil edebiliyorsunuz. Ama açık, temiz, saf, pür bir kurulum istiyorsanız jupyter.org'a geliyorsunuz ve yeni jenerik notebook arayüzünü kendi işletim sisteminize, Windows işletim sisteminize veyahut macOS işletim sisteminize, işletim bir türlü söyleyemedim, İşletim sisteminize kurabiliyorsunuz. Hadi gelin bu JupyterLab'ı Haşim için kuralım. Tamam. İlk önce şurada pipe yardımı ile Jupyter Notebook'u nasıl kuracağımızı bize söylüyor. Gelelim şuraya. Şurayı şu kodu kopyalayalım. Haşim'e laf attık. Hemen dilimiz yamuldu ya. Pip install JupyterLab diyoruz ve Enter tuşuna tıklıyoruz. Yapmamız gereken işte bu kadar. Bizim yerimize şimdi pipe yardımıyla bunu Windows işletim sistemimize kurmasını bekliyoruz. Evet, bizim için getirdi. Bütün kurulum işlemlerini tamamladı. Sonra bunu nasıl çalıştıracağımıza bakalım. Diyor ki eğer sen diyor yükleme işlemini tamamladıysan sonra aşağıdaki kod ile birlikte bunu başlatabilirsin. Peki diyelim o zaman. Biz de alalım şunu. Gelelim şuraya. Şurayı bir temizleyelim. Ekran temiz dursun. Haşim güzel görsün burayı. Haşim izliyor musun? Bak, JupyterLab diyorsun. Enter'lıyorsun. Şimdi bakalım bizim varsayılan tarayıcımızda yeni bir sekme açıp bize bir çalışma ortamı sağlayacak mı? Bekliyoruz. Evet. Nihayet canlandı. Tamam. Harika. Görmüş olduğunuz gibi Jupyter Lab'ın arayüzü bu şekilde. Tabii eğer siz daha önce klasik notebook arayüzüne hakimseniz bu size biraz değişik gelebilir. Sıkıntı yok. Burada da yapmanız gereken yine desktop'a gidip Desktop'ta mesela ne yapacağız? Bir dosya oluşturacaksınız. Buraya bir dosya oluşturalım. Dosyamızın adını ne diyelim? Python diyelim. Python'ın içerisine girelim. Python'ın içerisinde dosya dizinimiz burada. Şuraya notebook'u çalıştıracağımızı söyleyelim. Tamam. Ondan sonra buraya hemen gelelim. Print yazalım. Print yazdıktan sonra merhaba Haşim diyelim. Yazamadık. Pardon Haşim. Merhaba Haşim diyelim. Dedikten sonra bu hücreyi çalıştıralım ve ekrana merhaba Haşim dedi. Eğer benim gibi yanlışlıkla tıklayıp aşağıya doğru hücre açarsanız şu şekilde şurada hemen bir çöp kutusu simgesi var. Buna tıklayarak bunları geri silebiliyorsunuz. Peki sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ne yaptık? JupyterLab'ı Windows işletim sistemimize yükledik. Bu dersimizde Haşim arkadaşımıza armağan ettik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Haşim'i seviyoruz.